Ürünü diyelim altmış dolara satacaksınız. Maliyeti düşürmek istiyorsunuz değil mi?
Aynen.
Hani aslında hani kalite maliyet arasında herkes ikilemde kalıyor. Üç ortak bu konuda sıkıntı yaşadınız. Yani birisi kalite diyor, birisi maliyet diyor. İşler biraz karışabiliyor bazen.
Ya ben mesela mümkün olduğunca kısma taraftarıyım. Aslında çok çok büyük yanlış aslında.
Maliyet taraftarı.
Bizim diğer arkadaşlar hani kaliteli ürettirelim. Hani gerekirse biz...
Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Rıfat'layız. Daha önce bir video çekmiştik. Türkiye'de e-ticarete Rıfat nasıl başladığını anlatmış ve aslında ilk üründen bahsetmişti. Şimdi de Amazon'daki ilk üründen bahsedecek Rıfat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Türkiye'deki e-ticarete başladığın gibi Amazon'da da aslında başlangıçta bazı hatalar yaptım ama e, sonrasında işler biraz daha düzeldi. Öncelikle ilk üründen bahsetmeni istiyorum ve ürünü nasıl buldunuz? Ürünü e, yine üç arkadaş devam ettiniz, üç ortak ve ürün üretici, gönderim, işte kargo süreci, Amazon'a ulaşması, satış, bunları anlatırsan birçok insan, yani Amazon'a da yeni başlayan birçok insana ışık tutacağını düşünüyorum.
Şimdi Mehmet Bey şöyle, biz aslında bu işe nasıl başladığımı müsaade ederseniz öyle anlatayım.
Evet. Tabii.
Benim bir arkadaşım vardı, işte sizden bahsetti, sizle tanışmamı istedi. Beraber geldik, sizle tanıştık, bu işe başladık, e-ticarete başladık.
Evet. Evet.
Sonra dedim, bahsetmiştim diğer videoda.
Evet.
Önce bir Türkiye piyasasından başladık.
Evet.
Sonrasında da bir arkadaşla beraber üç ortak olarak Amerika'ya ürün gönderme konusunda böyle bir heveslendik. Amazon'a girdik, işte sizin eğitimleri falan izledik.
Evet. Evet.
Sonrasında bir arkadaşın tavsiyesi üzerine Baby Nest ürünü bulduk.
Evet.
O aynen bebek yatağı, anne ya da bebek yatağı.
Bebek yatağı. İyi bir ürün. Evet.
Mesela Instagram'da falan bayağı bir satılan bir ürün.
Evet.
E, bu ürünü satar mıyız, satamaz mıyız diye böyle bir konuştuk ama hesabımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Sonra e, başka bir arkadaşın hesabını kullanarak bu işe girdik. Sıfırdan hesabımız yok. Sadece cebimizde paramız var. Bilgimiz de çok fazla yok. Bu arada sizin videoları falan da izliyoruz.
Evet.
Baby Nest ürünü kafamıza yattı. Nasıl ürün şey yapabiliriz diye düşünüyoruz işte. O ara
Ürünü aslında bayağı fırsat olan bir ürün. Normalde Türkiye'de çok iyi modelleri olan, böyle bebek yatakları için Türkiye çok iyi ürünler üretmiş. Instagram'da, Pinterest'te falan çok iyi modeller bulduğunuz ürün.
çok güzel ürünler vardı, çok güzel desenler vardı.
Evet.
Hani böyle insanın alası geliyordu yani.
İyi.
Benim çocuğum yok mesela.
Evet. Yani Tas-, tasarım olarak çok güzel fark yaratılabilecek bir ürün.
Ben onu gördüğüm zaman alasım geliyordu.
Amazon'dakilere baktığında Amazon'da yani aynı ürünü yüz yetmiş yüz seksen dolara satan da vardı. İşte altmış yetmiş dolara satan da vardı. Ama altmış yetmiş dolara satan gerçekten hani aylık yüz iki yüz bin dolar ciro yaptıkları bir ürün aslında. Yani çok potansiyeli olan bir ürün ama yaşanan birçok şey oldu tabii.
Aynen öyle.
<laughs>
Şöyle, e, bu ürünü ürettirme konusunda biraz sıkıntı yaşadık. E, üret, üretici ortaklardan bir arkadaş şöyle yaptı.
Evet, üretici nasıl buldunuz?
Bionluk'tan Armut'a falan yazdı işte ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye.
Ota falan yani.
Oradan işte bir hanımefendi geri dönüş yaptı. Normalde ev hanımı.
Evet.
Ben dikerim dedi. Gittik işte bir tane örnek Instagram'dan bir tane sipariş verdik numune olarak. İşte onun üzerinden oradaki hanımefendiye kafamızdaki Tasarımı anlattık.
Evet.
O da elinden geldiğince yaptı. Ürün kaliteli değildi, yani kumaş kaliteli değildi, tasarım istediğimiz gibi olmadı.
Biraz hani ürünü diyelim altmış dolara satacaksınız, maliyeti düşürmek istiyorsunuz değil mi?
Aynen.
Hani aslında hani kalite maliyet arasında herkes ikilemde kalıyor. Üç ortak bu konuda sıkıntı yaşadınız. Yani birisi kalite diyor, birisi maliyet diyor. İşler biraz karışabiliyor bazen.
Ya ben mesela mümkün olduğunca kısma taraftarıyım. Aslında çok çok büyük yanlış aslında.
Maliyet taraftarı.
Bizim diğer arkadaşlar hani kaliteli ürettirelim. Hani gerekirse biz elli lira bandında üretmiştik herhalde.
Evet. Evet.
Gerekirse yüz iki yüz bandına çıkaralım, kaliteli ürettirelim diyordu arkadaş ama ben birazcık daha kısalım.
Evet.
İlk gönderi benim tarafım ağır, ağır bastı.
Evet.
Yani elli lira bandına ürettirdiğimiz bir Baby Nest çok <laughs> kalitesiz oldu.
Evet, biraz kalitesiz oldu. Ee, yani nasıl kalitesiz oluyor? İçerinize koyulan hani yünler, işte elyaflar veya işte kullanılan kumaş biraz kalitesiz malzemeden alınınca bazı sıkıntılar oluyor. Ürünler bu şekilde evde hazırlandı. Ürünlerin hani büyük olduğu için vakum yaptınız değil mi? Nasıl oldu o süreç?
Evet, şöyle biz yani dediğim gibi bu, bu işe başlarken çok böyle bir bilgimiz yoktu. Mesela sizin videoları izlerken kargo bölümüne gelmemişiz mesela, ben onu anladım.
Evet.
Ürün büyük bir ürün, hacmi, o hacim olarak büyük ama kilogram olarak hafif bir ürün.
Evet.
E, biz de ne yaptık? E, kargoyu vermeden önce kargo maliyetinden kurtarmak için ürünü vakumladık.
Evet.
Vakumlarken de hatta biraz ileri gittik. Ürünün üstüne çıktık, çiğnedik falan böyle iyice yani inceltmeye çalıştık.
Evet. Yani kargo mali-, kargo maliyetini düşürmek için normalde işte bir kolye, yani gönderilen normal bir kolye iki üç tane sığabilecekken ama dokuz on, on iki on üç tane.
Ben üç tane sıra, evet. Biz on üç, on üçü gördük, on üç.
Evet. Yani sıkıştırarak on üç olmasını sağladı. Yani daha maliyeti düşürebilmek amaçlı ama ürünler müşteriye ulaşınca biraz sıkıntı oldu tabii.
Çok çok sıkıntı oldu. Şöyle,
Hatta arkadaşını aldırdın.
ben kendi arkadaşımı aldırdım aynen. İki, de, iki tane arkadaşımı aldırdım. Yorum da yaptı sağ olsun. Ama sıkıştırmanın o ürünlerin ve kumaşların kalitesiz olmasından kaynaklı, o sıkıştırmanın da sebep olmasından dolayı ürünler orada patlak gitmiş gibi oldu.
Evet.
Yani böyle bildiğiniz kumaş yırtılmış, içindeki o helyaflar patlamış.
Evet. Evet.
Birkaç tane öyle kötü yorum aldık.
Evet. Yani aslında ürün Amazon'a ulaştıktan sonra neredeyse hiç böyle dağıtım yapılmadan başlandı. Normalde sadece P P C reklamı birkaç iki kişiye falan aldırıldı. İşte yorum falan yaptırıldı. Aslında rekabet az olan bir kategori. Çünkü biraz reklam verince bir hafta içinde ilk sayfaya çıktı ürün.
İlk sayfa, ilk sayfadaydık. Yani günde yani günde bir iki satıyorduk.
Yani satmaya başladı aslında.
Şöyle aslında günde bir iki satıyorduk ama kârı güzel olan bir üründü. Yani altmış dolardan istediğin zaman elli liraya bir ürettiğim bir ürün
Tabii. Tabii. Yani elli lira o zaman yedi sekiz dolar falandı yani. yedi sekiz dolar ürettiğiniz bir ürünü altmış dolara sattığınızı düşün. Yani çok güzel bir ürün.
güzel kârlı.
Hatta hala güzel bir ürün yani.
Kargo maliyetini de aslında biz biraz sık, yani sıkmayla da on dolar bandına çektiğimiz için, on dolar on beş dolar bandına çektiğimiz için on beş yani on beş yirmi dolar bandında maliyetimiz vardı.
Evet. Toplam maliyet on beş on altı dolar.
E, Amazon'da çok fazla kesmiyordu aslında. Yani bize yirmi yirmi beş bandında bir kar kalıyordu üründe.
Evet.
Öyle olunca aslında ona rağmen kâr ediyorduk.
Evet. Sayfaya geldi, satmaya başladı.
İlk sayfaya geldik. Hatta üçüncü sıralardaydık, dördüncü sıralardaydık.
Evet.
Sponsorlu olduğumuz zamanlar, yani bazı P P C verdiğimizde.
Evet.
Güzeldi. Hatta satması için birazcık daha karımızdan kısmaya çalıştık. Hani daha da çok satsın.
Evet.
Bazen üç dört sattık. yüz iki yüz tane falan, yüz, yüz küsür tane falan gönderdik ürünü. Ama işte dediğim gibi ürünü kötü yorumlar gelmeye başladı ve bu ürünü daha kaliteli nasıl üretilebilir düşüncesi aldı bize.
Kötü yorumlar gelmeye başladı. Evet.
Hani
Yani satmaya başlayınca aslında bunun ikamesi lazım. Yani ikinci stok gönderilmesi lazım. Üretim yapılması lazım. Bu arada da tabii kötü yorum gelmeye başladı. Kötü yorum gelince biraz geri gitmeye, satışlar düşmeye başladı. Kötü yorumları engellemek biraz zor oluyor ürün kalitesiz olunca. Ondan sonra yeniden üretim, yani daha güzel ürettirelim derken biraz da maliyete takıldı olay.
maliyet arttı.
Yani aslında bütün parasını ilk plana yatırınca geri plana para kalmadı.
Doğru diyorsunuz. Aynen öyle oldu. Bütün ilk baştaki operasyonu bütün parayı yatırmışız aslında biz.
Evet.
Öyle olunca e, ikinci operasyon için para beklemek durumunda kaldık. O da Amazon, hani daha bir önceki videodan da bahsettik. Türkiye platformlarındaki ödemeler kırk beş gün, on, otuz günden falan bahsettik. Amazon'da on beş gün, hatta ilk başta bir ay sonrasında para yatırmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Öyle olunca da e, biz parasız kaldık. Yani nasıl ürün ürettirecektik?
Evet.
O ürün ürettiremedik. İkinci gönderimi yapamadık ve kaliteli olsun dediğimiz için de mesela hani üç beş gönderip bir koli göndersek falan da olmadı.
Evet.
O da sıkıntı oldu. Yani aslında ürün güzeldi.
Evet.
Ürünün arkasını toplayabilseydik, yani daha kaliteli ve tekrar bir gönderide bulunabilseydik ürün güzel yerlere gelebilecekti ama işte yine parayı doğru düzgün kontrol yönetememekten kaynaklanıyor.
Evet. Evet. Yani yönetememek. Yani başlangıçta aslında tam güzel ürün, çok karlı bir ürün ama en az mesela sizin bütçeniz o zaman on beş yirmi bin T L iken bu ürün en az elli yüz bin T L'lik bir ürün. Yani ilk plan gönderim yirmi otuz bin T L, işte geri planda gönderim, işte lansman, reklamlar falan bir yüz bin T L harcanması gereken bir ürün. Yani ciddi kar edecek bir ürün ama bu olmayınca yani on beş bin T L ile ilk ürünü ürettirip gönderince geri kalan hani reklam, ikinci gönderim bunlara para kalmamış oluyor. Yani aslında nakit akışı, yani başlangıçta bütçeyi düzgün planlama, belki de işte on beş bin T L ile daha düşük maliyetli, daha mesela on beş yirmi dolara satacak bir ürün daha mantıklı olabilirdi. Ee, burada hani yapılan hatalar ve işte Amazon'a yeni başlayacak bir insana tavsiyelerin neler olur? Hani senin yaptığın hatalardan hangisini yapması lazım? Daha sonra hani başka ürünlere de girdin. O ürünlerde başarılı oldun. Biraz da düşük fiyatlı ürünlerde daha iyi oldu ama yüksek fiyatlı ürünlere de bu şekilde girilebilir. Bir problem yok. Önemli olan fırsatın olduğu yerleri bulmak.
Şöyle biz hani Türkiye platformundaki yaptığımız hatayı aslında bu beraber yürüttüğümüz için aynı zamanda eş zamanlı bu olay.
Aynı hatayı Amazon'da da yaptık. Parayı iyi yönetemedik. Sıkıntı orada.
Evet.
Sizin de öneriniz var mesela. Paranızı üçe bölün. Hani bir ilk ürünü gönderin üçte biriyle.
Evet. Evet.
Biz belki de yani yüzde doksan ile ilk paramızın yüzde doksanı ürün gönderimi ve ürün maliyetini harcadığımız için sıkıntıyı burada yaşadık.
Evet. Evet.
Amazon'a ilk girecek arkadaşlar için de dediğim gibi paralarını düzgün yönetmeleri ve en başta planlamaları lazım.
Tabii.
Kargo maliyetlerini iyi hesaplamaları lazım. Biz hesaplama ilk o ürüne girdiğimizde hani kargo maliyeti neredeyse hiç hesaplamadık ama bir anda bize on beş dolar bandında bir kargo maliyetimiz çıkmıştı.
Evet. Evet.
Bir de yüksek satışlı, yüksek fiyatlı olan ürünlerde de, e, maliyeti yüksek olacağı için birazcık daha az maliyetli ürünlere girmelerini tavsiye ederim. Ama bu herkesin planı, herkes bunu düşünüyor.
Tabii.
Yani fark yaratmalar lazım dediğiniz gibi.
Evet.
Yani benim söyleyeceklerim de bunlar.
Yani biraz tabii hani bütçenize göre bunu planlarsanız bir problem yok aslında. Ama yapılacak şeyler aslında basit ve belli. Bunları yaptığınız zaman başarılı olmamak gibi bir durum çok fazla gerçekleşmiyor. Ama yani görüyorsunuz birçok insan, hani herkes tecrübelerini aktarıyor zaten. Yani birçok hata yapabilir. Önemli olan bu hatalardan öğrenmek. Ama mesela şimdi siz bu videoları izlediğinizde bizim yaptığımız, işte Rıfat'ın yaptığı hataları yapmamış olacaksınız. Kendi planınızı daha düzgün kuracaksınız. Hatta mesela yeniden Baby Nest üreticisi varsa mesela şu an hani gönderip satabilir. Gerçekten çok güzel fırsatlar olan, Türkiye'de çok iyi üretimi olan bir ürün. Ve Türkiye'de Instagram, Pinterest'te çok güzel modeller görüyoruz. Amerika'da, Avrupa'da bu modeller yok. Çok basit, Çinlerin sattığı modeller aylık yüz iki yüz tane çok rahat satıyor. bin iki bin tane satan çok güzel rakipler var. Ve bunlar hani ciddi kâr marjlarıyla satıyor. Yani öyle çok marjı yüksek olduğu için bence çok güzel ürünler ve burada belki de şunu düşünmek lazım. Yani denizden göndermek veya Avrupa'ya tırla göndermek. Bunları yaptığınızda kargo maliyetleri gerçekten üçte bire, dörtte bire, hatta kamyonla tırla gönderdiğiniz zaman Avrupa'ya yedide bire kadar düşüyor. Yani sürekli havadan göndermeye gerek kalmayabilir. Yani havadan gönderdiğinizde tabii güzel üç beş güne ulaşıyor. Ama denizden gönderimde düşünülebilir. Türkiye gerçekten lojistik olarak çok güzel bir yer. Türkiye'de mesela bu tür ürünler çok rahat üretilebiliyor. Yani üretici bulmakta çok fazla zorlanmadınız aslında.
Evet, yani çok çok rahat bulduk. Çünkü bizim arkadaş Arbut'a yazmıştı. Yani beş altı tane dönüş olan olmuştu. Hatta biz bunu sanayi sitelerinde falan da araştırdık. Ama o hanımefendi birazcık daha ucuz fiyat <laughs> verdiği için oraya gittik.
Evet.
Sağ olsun. E, ama kalite,
Yani daha, evet, daha kaliteli fiyat verenlere gidilebilir mesela.
yani oraya gitmemiz gerekiyordu aslında. Aslında o hanımefendi de daha kaliteli dikebilirdi. Biz parayı düşük verdiğimiz için o da ham maddesini ucuz almak durumunda kaldı.
Evet. Tabii. Evet.
Şöyle bir şey var. Amazon'da yani satılmayacak ürün yok denilebilir. Çünkü biz o ürünü o kadar kötü yorum gelmesine rağmen günde bir iki satıyordu.
Evet.
Hatta yani ilk ürün, ilk yüz ürün bitti, zarar etmedik.
O ilk yüz ürün bitti mesela.
Yani tecrübe kazandık.
Evet.
Biz mesela otuz bantlarına çektiğimizde o ürün satsın yine kâr ediyorduk. otuz kırk bantlarına çektik ürünü. Ürünü normal altmış dolar bandından kırk dolar bandına çektik.
Evet.
Yine kâr ediyorduk. beş altı on dolar bandında. otuz dolar alan bir tane şöyle bir yorumumuz vardı. Yani bu otuz liraya bu ürünü alın mesela şöyle, şöyle diyordu. otuz liralık bir ürün kesinlikle alın. Yani fiyat performans karşılaştırması yapmıştı o.
Evet. Çok iyi diyor.
Çok iyi diyordu yani. Yani böyle ucuz sat, ucuza satıp satış hacmini arttırabilirdik ama dediğim gibi biz...
Tabii. O da bir taktik yani sonuçta. Yani isterseniz de yani aynı kategoride, hatta şu an bile bakabilirsiniz. Aynı bebek yatakları yüz yetmiş beş yüz seksen dolara satan bir marka da var. Premium ürün üretmiş mesela. Ortalama ürünler var elli altmış dolara satan, bir de yirmi beş otuz dolara satan daha düşük kalitede ama çok kişinin aldığı ürünler var. Yani o kategoride seçebilirsiniz. Bir problem yok yani bunda. Yani ama siz şimdi biraz kalitesiz bir ürünü altmış dolara veya işte yüz dolara satmak isterseniz bu sıkıntı. Ama işte biraz daha kalitesiz olsun ama otuz dolardan ben bunu satayım derseniz bir problem yok. Önemli olan siz bunu nasıl konumlandırdınız? Hangi ürünler daha çok satıyor? Bunlara bakmak lazım. Ee, teşekkürler.
Ben teşekkür ettim.
<laughs> Tekrar hoş geldiğiniz için. Ee, şimdi daha birçok video çekeceğiz zaten. Amazon'da ilk ürünüm, işte Türkiye'de ilk ürünüm gibi videolar serileriyle. Yani aslında burada sizin de hikayenizi dinlemek isteriz. Konularla alakalı, ilk ürününüzle alakalı yaşadığınız tecrübeleri anlatmak isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. İrtibat kurup sizi de davet edebiliriz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.